Evet, yeni nesil ünite değerlendirme test 5 soru 1 tekalif milli emirleri verilmiş burada ve Türk halkı yayınlanan tekalif milli emirlerine harfiyen uyarak kurulan tekalif milli komisyonlarında elindeki her şeyi vermişlerdir demiş. Türk ordusunun ihtiyaçları karşılanmak istenmiştir. Buraya baktığımız zaman maddelere silahtır, yiyecektir, içecektir, giyinmedir. Bunlar istenmiş halktan. Bu da Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak istendiğini kanıtlar. Türk halkı fedakarlık ve yardımlaşma duyguları hareket etmiştir. Burada Türk halkı ellerinde ne var ne yok komisyona verdiği için B seçeneği doğrudur. Tekalif-i Milli Emirleri TBMM'nin yapmış olduğu bir çalışmadır. Hayır. Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisiyle kendi inisiyatifinde yaptığı bir çalışmadır. Dolayısıyla C seçeneğimiz yanlıştır. Yayınlanan emirlerin planlı bir şekilde yürütülmesi amaçlanmıştır. Tabii burada her ilçede Tekalif-i Milliye Komisyonu'nun kurulması, halk yapacağı yardımları bu komisyona ulaştırılması, yapılacak yardımların planlı bir şekilde yürütülmesini doğrular bir nitelikte. Ama burada Tekalif-i Milliye emirleri dediğim gibi Mustafa Kemal'in yaptığı bir çalışma, TBMM'nin yaptığı bir çalışma değil ve sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, yeni nesil ünite değerlendirme test 5 soru 2. Mustafa Kemal Kütahya Eskişehir muharebelerinden sonra yaşananların da şu şekilde ifade etmiş demiş. Mustafa Kemal'in açıklamalarına göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş sorumuzda. Efendiler, gerçekten de tahmin ettiğim manevi sakıncalar hemen kendini gösterdi. İlk duyarlılık mecliste belirdi demiş. Bu da yenilginin meclisteki yansımalarına vurgu yapılmıştır ifadesini doğrular arkadaşlar. Özellikle muhalifler kötümser söylevlerle feryada başladılar demiş. Bazı muhalifler yenilgiden Mustafa Kemal'i sorumlu tutmuşlardır diyor. Ordu nereye gidiyor? Millet nereye götürülüyor? Bu gidişin elbette bir sorumlusu vardır. O nerededir? Burada kasıt Mustafa Kemal arkadaşlar. Dolayısıyla bazı kesimler muhalifler yenilginin Mustafa Kemal'i sorumlu tutmuşlar ifadesini doğrular. Bazı kesimler ordunun ve milletin geleceğinden endişelenmiştir diyor. Ordu nereye gidiyor, millet nereye götürülüyor ifadesi de yine 3. öncülü doğrular. Mustafa Kemal eleştirilerden sonra ordunun başına geçmiştir. Bu şekilde kimselerin dolaylı yoldan kastettikleri şahsın ben olduğuma şüphe yoktur ifadesi zaten 1, 2 ve 3. öncülü doğruluyor ama bugünkü acıklı ve korkunç durumun asıl sorumlusunun ordunun başında görmek isterdik diyorlardı. Bu da Mustafa Kemal henüz ordunun başında olmadığını zaten gösteriyor. Mustafa Kemal eleştirilerden sonra ordunun başına geçmiş mi? Evet, başkomutanlıkta geçmiş ama burada vurgulanmadığı için 4. öncül yanlış, 1 ve 2 ve 3. öncül doğru olduğundan sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Evet, yeni nesil ünite değerlendirme soru test 5 soru 3. Burada ya İstiklal ya Ölüm adlı bir dizi yayındaydı zaten. Bu dizi 16 Mart 2020 tarihinde yayında hayatına başlayan ya İstiklal ya Ölüm dizisinde.
Mustafa Kemal Atatürk liderliğinde vücut bulan Kuvayi Milliye Hareketi ve 23 Nisan 1920'de Ankara'da açılan Büyük Millet Meclisi'nin kuruluş süreci anlatılmaktadır. Yalnızca verilen bilgilere göre ya İstiklal ya Ölüm dizisinin hangilerini konu edindiği söylenebilir demiş. Şimdi burada tabi burada Kuvayi Milliye'nin olduğu yerde vatan ve millet sevgisi zaten vardır. Büyük Millet Meclisi'nin açılış süreci de ulusal egemenlikle ilgilidir ama henüz Birinci İnönü Savaşı ile ilgili bir durum buradaki tarihlerden çıkmamaktadır. Henüz düzenli ordu da kurulmadığı için 2 ve 3'ü doğru kabul edeceğiz. Birinci öncülü yanlış kabul edeceğiz. Dolayısıyla ya İstiklal ya Ölüm dizisi 2 ve 3. öncülü konu edilmiştir ve sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet, yeni nesil ünite değerlendirme test 5 soru 4. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Yunanların 1. İnönü Savaşı'ndaki amaçlarından biri olamaz? Büyük Millet Meclisi 8 Kasım 1920'de düzenli ordunun kurulmasına karar verdi. Fakat elde ettiği serbestliği, askeri ve siyasi gücünü kaybedeceği için düzenli orduya katılmak istemeyen Çerkez Ethem isyan etti. Bu durumdan yararlanmak isteyen Yunan ordusu. Demek ki Çerkez Ethem Anadolu Hareketi'ni başına geçirmek söz konusu değil. Düzenli ordunun kuruluş aşamasında olmasını fırsata çevirmek bu da söz konusu. Harekete geçerek Eskişehir üzerine yürüdü. Amaçları Eskişehir'e giden demiryolunu ele geçirmek. Bu da stratejik öneme sahip yerleri ele geçirmeye çalıştığını gösterir. Ankara'ya doğru ilerleyerek milli hareketi ortadan kaldırmak. Bu da Ankara'ya ele geçirerek Kurtuluş Savaşı mücadelesini engellemeyi doğrular. Ama burada tabii Çerkez Ethem isyanını fırsata çevirmek söz konusu ama Çerkez Ethem'i Anadolu Hareketi'nin başına geçirmek söz konusu değil. Ne TBMM adına ne de Yunanlar adına bu ifadeyi burada yapılacak daha verilen metinden ve verilen paragraftan ulaşamayız ve sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacaktır.